Evet, Sayın Aslan, sizin için ve Trabzon için özel bir gün ama biraz geriye dönelim. Ee, bundan beş yıl önceydi. Korku dolu anlar yaşamışsınız ee, Pegasus uçağında. Ee, o günü bize bir anlatır mısınız? Ee, inmeye yakın uyuyor muydunuz, uyanık mıydınız? Uçağın içinde neler yaşadınız? Şimdi o gün çok acıydı ama sonradan bize komik anılar da anlattınız. Onları da sizden dinlemek istedim.
Evet, şu anda tam oturduğumuz yer e, acil çıkış kapısının önü.
Evet.
Tabii arkadaşlarımız burayı kapatmışlar.
Evet. Acil çıkış kapalı.
E, dekor yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Kendilerini de tebrik ediyorum.
Anılarınız canlanmasın diye yapmışlar arkadaşlarınız.
Yani evet, ben tam buradan işte uçak farklı bir anda uçak kazasını herhalde bir anlatayım önce isterseniz.
Evet.
Uçak teker koyduktan sonra yani uçuş normaldi. Uçak tekeri koydu. Biraz freni yaptı pilot. Uçak yavaşladı. Yavaşladıktan sonra hatta biz de çantalarımızı koltuğun altında eğildik almaya. O arada önden birisi bağırdı. Bizim Karadeniz şivesiyle anlatayım. Hani işin komiklik tarafı. Ula dedi, ha bu uçak durmay dedi, tamam mı? Biz ondan sonra kafamızı kaldırdık, titremeye başladık böyle sanki patika bir yolda gider gibi.
Hmm.
Ve uçak bir süre sonra on saniye mi yirmi saniye orasını bilmiyorum. Uçak durdu ve insanlar tabii bağırmaya başladı. Ee, herkes ayağa kalktı.
Uçakta bir eğim oldu mu?
Ya uçağın içindeyken onu fark edemedik açıkçası.
Hmm.
Yani biz işte kabin görevlileri ayağa kalktı. Bağırmaya başladılar hani sakin olun falan. Adam bir tanesi bağırdı. Ne sakin olacağım, uçak düştük ya falan gibi dedi bizim şiveyle o da.
Evet.
Ondan sonra ben acil çıkıştaydım. Acil çıkış işte açalım dediler. Ben de açtım. Ee, hatta bir hafta öncesinde bizim gene bir arkadaşımız var. Siz de tanırsınız, Salim'den. Yine Ankara'ya gidiyoruz.
Evet.
Anadolu Jet'ten. Hatta bana sordu. Bu sefer diğer acil çıkışta oturuyoruz. Dedi ki abi dedi, bu açılır mı dedi acaba falan. Bir hafta sonra cevabını verdim.
Açılıyor muymuş?
Açılıyormuş. Ama yerde açılıyormuş.
Evet.
Tabii açıldıktan sonra işi kolaydı.
Kolay mı? Çe- nasıl çekiyorsunuz? Açılıyor.
Yani çok zor değildi. Yani orada bir kapak var. Çekince zaten kendisi otomatik kendisini atıyor.
Açılıyor.
Tabii. Ya ben zaten hemen böyle dışarıya doğru bir baktım. Denizin kıyısındayız.
Evet.
Yani orası çok... Yani şimdi komik, o zaman tuhaf.
Korku filmi gibi.
Yani tabii yani böyle kayalıklar, uçaktan dumanlar tütüyor, motor saplanmış, dalgalar vuruyor. Hava zaten çiseli, ciddi yağmur yağıyordu, hava kapalıydı. Denizin kıyısındayız yani bildiğin. Yani iki metre üç metre daha aşağıda olsak denize gireceğiz. Yani belki uçak kırılacaktı, içinde kalacaktık. Yani biz belki biraz, belki uçak alev alacaktı. En Allah'a Allah'a şükür yani en önemli kısmı e, yakıt boruları zaten kanadın üzerinden gidiyor.
Evet.
Oradan zaten e, motorlardan duman tüttüğünü gö- görünce ben tekrar dışarı çıkmıştım. Tekrar içeriye girdim. Buranın müsait olmadığını, zaten kanat yukarıda kaldı. Bayağı yukarıda kaldı. Buranın müsait olmadığını bağırdım. Arka kapıları hemen açın. Arka kapı da sıkışmıştı.
Allah Allah.
Evet, arka kapılar sıkışmıştı. Bir süre tahliye olmadı. Ben böyle birkaç sefer girdim çıktım. Ne yapabiliriz gibilerinden. E, kimse de yönelmedi açıkçası. Bir sürede sakinleşmeye başladı insanlar ama ne zaman ki içeriye bir koku gelmeye başladı.
Hmm.
Ben önce plan yaptım tabii, nasıl ben buradan çıkabilirim diye. Kanadın üstünden mi yürüyeyim dedim. Ayakkabılar ayağımdaydı. O güvenlik kurallarında yazar yani, ayakkabılarınızı çıkarın.
Çıkarın. Evet.
Ya meğerse doğruymuş yani, yürünmüyor orada. Çünkü bir yağmur yağdığı için miydi yoksa hakikaten o kadar kaygan mı bilmiyorum.
Yürünmüyor değil mi? Özel ayakkabı.
Yağmur yağıyordu, ıslaktı. Ben biraz yürümeye çalıştım, kaydım. Tekrar içeriye girdim, ayakkabıları çıkardım. Dedim kanat böyle durduğu için hemen üzerinden yürüyeyim, en uçtan çıkayım. Çünkü yüksek yer, atlamak zor. O anda baktım ki uçaktan, motordan dumanlar tütüyor. Dedim yakıt boruları da buradan gidiyor diye aklıma geldi ki atladım aşağıya.
Attınız kendinizi aşağı.
Attım kendimi aşağıya. Tabii ayağımı vurmuşum ama o acil, o adrenalinden tabii fark etmiyorsunuz ya.
İçeriye dediniz mi ki kaçın diye?
Tabii tabii. Burası zor, yaşlılar için zor diye bağırdık.
Hı hı.
Daha gençler gelebilirler dedik. Ama hani yaşlar mümkün değildi yani atlaması. Çünkü biz o heyecandan atladık. Atladıktan sonra bir baktık buradan nasıl atlanır diye yani.
Öyle mi? Kaç metreymiş sordunuz.
Tabii. Bilmiyorum yani, uçak böyle biraz burnu aşağı gelince kanat iyice ayağa kalktı.
Hmm.
Herhalde bir üç metre vardı yani.
Çamura mı atladınız?
Evet, çamura saplandım. Yani takım elbise vardı üzerimde, baştan aşağı çamur olduk zaten. Orada itfaiye gelmişti yani. Bu dediğim süre uçak durduktan diyelim ki on on beş dakika sonraki süreçten bahsediyorum. Orada itfaiye gelmiş, su e, fışkırtmaya başlamıştı. Ben başladım işte tırmanmaya. Tabii sonradan nasıl burayı da tırmanmışım diyorum kendi kendime. Bayağı meyliymiş yani.
Evet evet. Biz, biz de şahit olduk.
Ee, sonra çıktım işte uçak, çantam, her şeyim uçakta kaldı tabii o anda. İşte itfaiyeden telefonunu istedim. Ee, işin bir komik tarafı da şu. Hanım beni almaya geliyor. O arada o da aprona dalıyor araçla.
Allah Allah.
Evet, araçtan dalmış. Ya uçak düştü falan. Tabii öncesinde ben şey dedim ona. Şimdi işin komik tarafını anlatayım. İşte hanım e, uçak düştü, ben atladım. Ona nasıl düştün, sen nasıl atladın falan filan böyle muhabbete. Şimdi sonradan anlatıyor bunu. O adrenalin ne dediğimizi bilmiyoruz. O anda bir korku yoktu. Korku ne zaman ki o işte kurtarma alanı oluşturuldu hemen yolcuların dış dış hatlar terminalinde. Oraya gittikten sonra insan böyle bir titremeye başladı yani olay bittikten sonra. Ya ben uçaktan ilk çıktım ama uçağa yani uçak alanından en son ayrıldım.
Anladım.
Yani orada herkes e, boşalttı. Benim bir çantam var, plan yapıyordum acaba girip alabilir miyim falan diye. Alamadık tabii güvenlik e, kuralları gereği. E, Allah'a şükür yani.
Sonrasında ne oldu başkanım? Sonrasını merak ediyor. Bir tazminat ödendi mi insanlara? Bir zarar karşılandı mı? Herkes eşyasını alabildi mi?
Yani bu eşya kayıpları için bir tazminat ödendi. Ufak bir tazminat yani yirmi iki bin liralık bir tazminat isteyenlere o da ödendi. İstemeyenler mahkemeye gitti diye duydum. Ne kadar doğru bunu bilmiyorum yani. Yani isteyenler herkes e, yirmi iki bin lira o dönemin parasıyla.
O uçağın burada kalması e, doğru mu sizce?
E,
Böyle bir işletmenin bunu alması, şehre kazandırılması, bu Türkiye'de birkaç şehirde var.
ya bura, ya bu bir Karadeniz zekası.
Evet.
Şimdi işletme sahipleri de arkadaşlarımız tabii. Yani hakikaten E, çok güzel karar vermişler. Yani zaten buranın reklam değeri yüksek olacaktır. Zaten pidede uzmanlar, terminal pide biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Yani pide de Trabzon'da önemli bir marka.
Evet.
Ee, onun tabii böyle daha geniş, daha ferah, hem de turizme, ailelere daha çok hitap edebileceği bir nokta. Çok güzel oldu burası yani. Trabzon'da kalması tabii ki o manada iyi. Yani o bu uçağı Trabzon'a kazandıran büyüklerimiz var. Emek sarf edenler var.
Evet.
Özellikle önceki dönem belediye başkanımız var. İbrahim Başkan, ona teşekkür ediyor. O çok uğraşmıştı. Çok eleştiri de almıştı hani bu.
Soylu.
Süleyman Bakanımızdan Allah razı olsun. Zaten o akşam iner inmez bizi aramıştı. Yani telefonumuz yoktu ama başka telefonlardan sağ olsun olaydan hemen ilgilenmişti. Ee, şimdi tabii gülerek anlattığımız bazı şeyler o an için acıydı açıkçası.
Evet. Bu masanın size tahsis edilmesi lazım.
Yani evet, e, işletme sahiplerine bir görüşmek lazım tabii yani. Evet evet, burası acil çıkış kapısı. Buradaydım ben. Yani ben ondan sonra çok acil çıkışta sürekli oturdum. Uçağa işimiz gereği.
Mesela o olayı yaşadığınız
Yani şu anda bir şey hissetmiyorum açıkçası. Yani hani e, sürekli uçtuğumuz için. E, o, ama yani müsaitse tercih ediyorum tabii ki yani.
Hep acil çıkışı mı tercih ediyorsunuz?
Böyle bilet bilet tahsisi yapılırken orada diyorum acil çıkış var mı?
Tecrübelisiniz.
Bazen yok diyorsa bak diyorum tecrübeliyim ona göre falan böyle <laughs> şeyler oluyor. O zaman acil çıkış boşsa hemen sağ olsun arkadaşlar e, veriyor yani. Tabii bir süre uçağa binmekte zorlandık, onu söyleyebilirim yani.
Öyle mi? Ne kadar binemediniz?
Tabii. E, iki ay binemedik yani. Hatta işimiz olduğu halde binemedik yani. Araçla gittik geldik. Ondan sonra <laughs> yapacak bir şey yok, binmek zorundayız. Ama tabii en güvenli, ben uçaklara biraz da ilgiliyimdir yani, böyle sürekli takip ederim uçak teknolojilerini falan.
Aslında en gü- en güvenli.
E biraz daha kendimizi o manada güvende hissetmek için yani uçağı hakikaten detaylarını bildiğiniz zaman uçağın en güvenli ulaşım aracı olduğunu zaten anlayabiliyorsunuz.
Evet.
E, bir imtihandan geçtik. E tabii şu anda uçak teker koyduğu zaman bindiğimiz uçaklarda ta durana kadar tedirgin bekliyorum yani.
Evet.
Yani evvelden tamam freni yaptı, yavaşlamaya başladıysa tamam.
Kolay değil.
Çünkü uçak ya, tabii tabii yok, durmadan kemeri çözmem ama yani e, durana kadar acaba yeniden hızlanır mı?
Kemeri çözelim, valizi alalım diyorsun.
Çünkü öyle olmuştu. Uçak yavaşlamıştı, sonra hızlanmıştı.
Doğru. O psikolojiyi hep yaşıyorsun.
E, tabii tabii o, o oluşuyor bizde yani. Me, cam kenarında oturmuyorum artık.
Çok geçmiş.
Acil çıkış, koridorda oturuyorum. Hani bu o dönemin kalıntıları bunlar.